Merhaba arkadaşlar, CEP'TE ŞOK uygulamasındaki tencere ve tava indirimlerini tek tek birlikte inceleyeceğiz. Cem'den Kozmo tencere yirmi altı santim genişliğinde, e, mor lila rengi karışımında güzel bir ton elli lira. Ben doksan doksan beş kuruşları yuvarladım yine. Kumsal biliyorsunuz sadece şok markette satılan ürünler. Ayrıca e, telefon uygulamasında da alabiliyorsunuz bu ürünleri. Renkli granit tava seti yirmi dört ve yirmi santimlik iki tane tava otuz üç lira. Kumsal'dan desenli derin tencere de var. yirmi iki santim genişliğinde, fiyatı kırk lira. Gri üzerine böyle toz pembe çiçekler var. Ak Yıldız yirmi altı santim basık tencere on yedi buçuk lira. Armina'dan mini çelik tencere var arkadaşlar. Buna da sekiz lira, daha doğrusu yedi doksan beş yazmışlar. Kumsal'dan desenli sığ tencere yirmi dört santim genişliğinde kırk lira. Yine Kumsal'dan granit tencere tava seti var. Gördüğünüz üç ürün doksan lira arkadaşlar. Çelik tencere seti ondan biraz daha düşük ama bunların da derinlikleri fazla, genişlikleri biraz dar. İlginç bir set seksen liraya. Eftalya serisinden emaye pişir sakla tencere on sekiz santim genişliğinde on beş lira. Kumsal granit derin tencere var. yirmi sekiz santim genişliğinde ama derinliği bayağı var. kırk lira bu tencerenin fiyatı. yirmi dört santimlik tencere var arkadaşlar. Bunun da dış kaplamasından dolayı biraz daha fiyatı yüksek muhtemelen. Bu da kırk sekiz lira. Kumsal'ın desenli sahanı var. yirmi santim genişliğinde. E, kulpları böyle biraz daha yukarıda. Açık bir pembe renginde. Dış kısmında da öyle bir desen var. on sekiz liraya. Toprak güveç tencere A yüz bire de çok sık gelen bir ürün mesela bu. CEP'TE ŞOK, CEP'TE ŞOK uygulamasında da var. on altı lira. Aşure tenceresi on bir litrelik tencere kırk lira olarak fiyatı yazılmış. Uygun fiyatlar geldi bana birçok. Mesela Şehrazat çelik tencere yirmi dört santim genişliğinde arkadaşlar yirmi lira yazılmış. Uygulamaya girdim, tekrar baktım. Ben de inanamadım gözlerime. Bu şekilde yazıyor. Sinbo'dan mesela bu ürün de gayet hesaplı. Çift taraflı granit tava otuz dört santim genişliğinde otuz lira. Keramika mini tencere pastel renkler. Küçük, küçük bu tencereler, öyle çok büyük tencereler değil ama hakikaten pastel renkler, renkler güzel. on lira. Şehrazat'tan çelik tencere yirmi santim genişliğinde, bu da yirmi lira arkadaşlar. Kumsal'ın desenli tavası var yirmi dört santim genişliğinde, biraz daha geniş bir tava on sekiz lira. Glass for You fırın tenceresi bir buçuk litre hacminde on altı lira. Çelik tencere, bunun modeli biraz daha değişik. Böyle düz değil, hafif e, bombeli gibi yirmi iki santim genişliğinde kırk lira. Bonera derin tencere üç milim kalınlığı var.
O granit efektinin yirmi iki santim genişliğinde kırk lira. Hascevher, Hascevher şok markette de satılıyor. on altı santim genişliğinde cam kapaklı tencere var. on sekiz lira. on sekiz santimlik cam kapaklı tenceresi var Hascevher'in. O da yirmi lira. beş litrelik düdüklü tencere var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı kulpları, tutma saplarıyla altmış lira. Kumsaldan granit terin tencere var. yirmi iki santim genişliğinde fiyatı elli lira. Karnıyarık granit tenceresi var. Aynı, e, genişlikleri aynı, yirmi dört santim elli lira fiyatı. Vivaldi'den Orkide serisi düdüklü tencere sekiz litre hacmindeki bu gördüğünüz kırmızı, e, kulplu düdüklü tencere yüz lira. Kumsaldan granit tava on sekiz santim genişliğinde, hafif toz pembe renginde on sekiz lira. Kumsaldan de derin tava yirmi sekiz santim genişliğinde otuz lira bunun fiyatı. Sofram düdüklü tencere altı litre hacminde, oldukça büyük, geniş bir ürün ve kapağı filan da böyle tutma kulpları da hoş, estetik duruyor. yüz lira. Cem'den sahan ya da tava çeşitleri hangisini isterseniz on yedi lira. Sahan sütlük, e, çelik iki buçuk lira. Cem Kozmo tava arkadaşlar yirmi altı santim genişliğinde, fiyatı yirmi beş lira. Koyu renkleri tercih etmiş genelde Cem. Mesela kumsaldan granit tava var yirmi altı santim genişliğinde bu tava yirmi yedi lira fiyatı. Kumsaldan yine sahan ya da tava çeşitleri var. Bu da kırmızı renkli dışı. Bu normal bir tava on sekiz lira. Granitler daha pahalı oluyor biliyorsunuz. Desenli tava yirmi dört santim genişliğinde yine kumsaldan yirmi liraya. Cem wok tava. Wok tavalar biraz daha derin oluyor böyle. İlginç bir ürün. yirmi sekiz santim genişliği var. Büyük bir ürün. Valla on dokuz doksan yani yirmi lira yazıyor arkadaşlar. Cem Volcano granit tava var yirmi dört santim genişliğinde yirmi lira. Granit sahan yirmi santim genişliğinde de bu da yirmi beş lira. Bonera tava var. üç milim kalınlığında yirmi altı santim genişliğinde yirmi iki buçuk lira. Emaye sahan var. on altı santim genişliğinde, her birisi farklı renkleri de var. Görmeniz açısından on altı lira. Kumsaldan granit tava yirmi dört santim genişliğinde, bu biraz daha böyle kesilmiş silindir gibi otuz lira arkadaşlar. Kumsaldan granit sahan on sekiz santim genişliğinde, o fiyatı da on sekiz lira. Desenli sahan isterseniz yirmi santim genişliğinde on sekiz lira. Kumsaldan kare tava yirmi altıya yirmi altı santim ölçülerinde, genişlikleri yirmi üç lira. Cem'den ızgara tava var on yedi lira. Kumsaldan granit kapaksız sahan yirmi santim genişliğinde yirmi beş lira. Ak Yıldız serisinden sahan tava çeşitleri var. Mesela yirmi santim, on altı santim, on sekiz santim olmak üzere, e, her birisi on beş lira. Cem'den ızgara tavası var. Son ürünümüz. Bunun da fiyatı on yedi lira.
Avşar wok tava yirmi altı santim genişliğinde kızartma teli ile birlikte muhtemelen yazmamış ama yirmi lira. Cem Volcano granit tencere arkadaşlar. Pembe ve beyazın güzel bir uyumu. yirmi dört santim genişliği var. Karnıyarık ve pilavlar için otuz lira. Kumsaldan renkli granit yirmi santimlik sahan, bir de yirmi dört santimlik tava. Yine pembe rengin, toz pembenin güzel bir, e, ahengi var. Bunun da fiyatı otuz üç lira.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.